Hepinize Misyon kanalından merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte efsane bir videoyla daha karşınızdayım. Ve bugün arkadaşlar Magic Chess Go Go'nun ikinci bölümüyle sizlerle birlikteyiz. Bugün oyunu şöyle bir girip deneyeceğiz, deneyimleyeceğiz. Daha doğrusu ben zaten oynamıştım ama bu videoda bir bakacağız derken burada ne diyor? Lancelot bir yıldız. Alalım.
Thorns remain, should petals fall.
Bunları bir alalım hocam. Bak bize komutanlar veriyor. Tamam, okeydir. Bu arada siz de aşağıdaki linkten oyunu indirebilirsiniz oynamak istiyorsanız.
Soaring into battle with victory in my sights.
Derken Fanny'yi açtık. Kılıç dansçısı bu 7. komutan. Kaç tane komutan var ki acaba? Etkinlikler kısmına geldik. Şunu aldık ve oyuna artık geçeceğiz. Hazırlık kısmında bir kahramanlar var. Gizemli vatandaş, bir saniye dostum. Şurada ne var? Şurada bir lig Fatihi diyor. Burada ödüllerimiz varmış. Bunu aldım. Elit olacağız inş canım bugün diyerek oyunumuza direkt şöyle başlıyorum abi. Bir bakalım şöyle nasıl bir şeymiş görelim. Bak menüye bak. <laughs> Bizde de Layla var. Lan onu keşke değiştirseydim ya. Neyse. Evet, oyun açıldı. Şimdi ben arkadaşlar anladığım kadarıyla anlatacağım. Karakterler var. Karakterleri seçiyoruz. Mesela şurada Van Van parlıyor, görüyor musunuz? Van Van'ı aldım. Sonrasında bunları sahaya koyabiliyoruz. Şöyle random atıyorum şu an. Ondan sonra bunlar böyle birbiriyle savaşıyor. İşte botlar var. Şu an botlara karşı oynuyoruz. Onları vurduktan sonra bize güç veriyor. Mesela takımdakilere kalkan saldırı hızı. Saldırı hızımızı arttıralım. Hangisi arttırsın? Hiçbir fikrim yok. Saltanatın doğuşu anında bir ekipman ekstra sandık verir diyor. Versin ya, saltanatın doğuşu diyorum. Çünkü daha oyunun başındayız. Çok fazla zaten kazanacağımız için şuradan random dağıtacağım. Bunu Balmon'da, bunu Akai'ye verelim. Bilmiyorum doğru mu yapıyorum ama 3, 2, 1. Evet, şimdi gerçek biriyle galiba savaşıyoruz mu? Aynen. Jakesa. Jakesa ile birlikte savaşıyoruz şu an. Bakalım yenebileceğiz mi? Bu arada böyle içeride yürüyebiliyormuşuz arkadaşlar. Bak gördün mü, Layla'yı oynatıyorum şu an. Lan şuradan vur lan şuna. Şuna vur lan, kafasına vur. <laughs> Bak gördün mü? Bak şimdi şak.
I'm locked and loaded.
Tamam, bu şekilde bu ne? Kullan. Şimdi bak şu an parlayan bir şey yok. Tamamlanabilir diyor gerçi. Dur lan şunu alacağım. Şu Chang'i bir alalım. Geçtim. One One'ı aldım. One One level atladı. Devam ettim. Suyu. Like vardı, bunu da aldım. Devam ettim. Suyu'yu bir daha çektik. Şuradan şunu şuraya atalım. Şunu şuraya atamadık. Zaten 4 taneymiş, tamam. Şimdi kim geldi? Rıska. Bakalım onu yenebileceğiz mi? Keşke şu ana karakterler de saldırsa falan, çok güzel olmaz mıydı? Bayağı iyi olurdu. Neyse. Bunu da yendik. Bu da basit abi.
Bak. Şak. Güzel. Şu ana kadar hiç hasar almadık. Bu da iyi bir şey. Altın maltın geliyorlar. Şimdi geldik. Suyo'yu çektim. Bak Suyo level atladı. Bir tane daha aldım. Yeniledim. Van Van'ı çektim. Van Van atlamadı daha. Ha şimdi atlar. Dur şimdi atlar. Tamam 3 tane olunca bir tane bir üst yıldıza geçiyor. 2 yıldız oldular. Başka ne? Suyo da 3 yıldız olacak mı? Olmadı. Bir tane daha yenileyim. Bir daha. Aha oğlum ne oluyor lan? Balmond Akai. Lan koyamadım. Şurası neye öyle, orayı anlayamadım. Neyse. Şimdi Do Min J ile birlikte bakalım. Bir fighting'in durumu var şu an. Akai ölecek. Akai oğlum yo, yenilmeyin lan. Saldırın. Aa zıplayabiliyormuşum bir de bak. <laughs> Abi yenildik galiba ya. Hadi lan Van Van çalış. Şu Cheng ile Van Van çok iyi bizde ha. Ha lan yenildik. Nasıl yenildik? Oğlum nasıl yenildik? Abi işler kızışıyor, ben sana söyleyeyim. Şu like verdiklerini yükselttik ama mesela bunu buraya, ha, onu oraya koy. Şunu bunu buraya. Lan dur, onu koymayalım. Şunu koyalım. Sonra şunu koyalım. Maksimum sınırı nasıl aşıyor ya? O zaman şunu geri çek. Böyle bir şeyler. Yani hocam. Lan az önce nasıl ben hasar aldım anlayamadım ya. Bakayım bunu yenebileceğiz mi? Bunu yendik galiba. Bunu yendik bunu. Yendim lan. Ağla. Tamam güzel. Biz neyi bekliyoruz şu an? Çenge, Cihange, Cihang üstten çizgi E. O nasıl okunuyor hiçbir fikrim yok. Akai'yi çektik. Akai'miz level atlayamadı bir türlü. Van Van'ı aldım. Suyo'yu çekemiyorum. Eyvah eyvah. Şurayı bir kilitleyelim. Suyo'yu bir sonraki tur alacağım. Değil mi? Bir sıkıntı yok şu an herhalde. Evet şu an botlarla vs atıyoruz. Botları bir kutudan ne geldi? Can çalma, can çalma. Abi şunu alalım. Şunu da neye atalım? Şu bak likely de onu atamadım herhalde. Ebediyet, ölümsüzlük verir. Oo, oo ölümsüzlük ver. Önemli, ölümsüzlük en iyisi. Ha şu suyoyu bir çekelim, level atladı. Mükemmel oldun sen. Seni de şöyle bir şuraya atamıyor muyum? Ha şuradan yükselteyim. Siz göremiyorsunuz. Benim şurada bir tane tuş var. Koyabileceğim kahraman sayısını arttırıyor. Kahraman dediğim işte oyuncu sayısını. Şunu aldım. Koyamadık. Neyse Akai'ye gitmiş oldu. Bu ne lan? Bakayım kim kimi yenecek. Ne haber? Ne haber? <laughs> Araya kaynarız. Çok araya gitmeyelim. Gerçi sen beni yenemezsin. Sen beni yenemen.
Ne oldu? He. Güzel, tamam. Sandık aldık. Tank savar saldırı hızı rakibin bir saldırısını 130 fiziksel saldırı. Şunu aldım. Lan bir dur oğlum, bir dur. Şimdi bunu nereye koyalım? Suyu'ya koydum. Akai. Akai'leri bir level atlattık. Bu Akai bununla birleşmiyor mu peki? Birleşmiyor. Ha, bir tane daha 2 level yapmam lazım. O çok zor ya. Van Van'ları çektik abi. Van Van'lar bir level atladı. Yeniledim dükkanı. Bir daha yeniledim. Bir daha yeniledim. Bir daha. Paramız bitti. Evet. Elimizde yok kardeşim para şu anda. Lan bunu az önce yenmedim mi ben bunu? Neyse bir daha bir yenelim. Oo çok güçlü, çok güçlüler. Hadi. Hadi lan, hadi lan, hadi lan. Tamam bizde. Biz de güçlüyüz. Şimdi sen güçlüsün. Biz de güçlüyüz baba. Yani anlıyor musun? Bu arada elenenler şu an gözüküyor sağ üst tarafta. Kaç kişi elen? 2-3 kişi falan elenmiş. Ling diyor. Ling gibi çekelim. Lingo lingo. Şişeler. Balmont falan aldık. Da hiç işime yaradı gibi hissedemedim şu an. Niye öyle oldu? Şimdi başlıyoruz bakalım bir sonraki fight'ımıza. Pusula. Bak bu da güçlü. Bu da güçlü. Bakayım yenebileceğiz mi? Güzel. Bizim Akai'ler çok iyi değil mi peki? Baba Pirolar. Tamam güzeliz. Aldık ya. Bunları da aldık gibi. Heh, biri öldü. <laughs> Şu an baba pirolar olarak biz çatışıyoruz. Ama biz daha... Lan dur lan, ölmeyin lan Akai tankla. Hadi onu al. Hadi hadi hadi. Hadi. Oy! Nasıl defeat? Nasıl defeat hoca? Hoca nasıl defeat? Ya bırak ya. Bırak, nasıl defeat? Gözünü seveyim ya. Böyle bir şey yok ki kanka. Bak çok saçma şu an. Yani yaşanan olay çok saçma. Balmond'u boş ver. Balmond bir dursun. Gerçi ben altınları boşa harcadım. Keşke 7 yer yapıp bir tane karakter koysaydım. Şunu falan koyardık şu abi. Neyse. Kimle savaşıyorum? Kuriyama. Tamam, buna bir tek atalım da bu bir bayılsın. Bunu bir yamultalım hocam. Derken adamın ana karakteri şey gibi. Ben niye bunu açam? Madalyayı aç diyor. 3 level mi olması lazım buna? Yok abi ya. Daha noob olduğumuz için bizim karakter skill atamıyor. Ama bunları yendik, değil mi? Yendik. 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 Ha. Sen bir güle güle sana. Hadi güle güle. Beleş altınlarımızı hemen aldık. Şimdi abi altınım gene yetmiyor. Ben bunu satacağım. Gene yetmiyor. Bu Balmond'u satıyorum ya. Balmond'u boş ver. Şimdi yer açtık. Onu oraya koyamam. Onu da oraya hangisini koysam ya? Şuraya koydum. Evet, deniyoruz. Gerçi bot var şu anda. Canavar keseceğiz.
Bakalım bir, bakalım bir. Millet birbirini dövüyor. Evet. Şu like'lıydı, onu seçtim. Bir de şunu seçtim. Bir de şunu seçtim. Link. Al sana link. Geçtim. Bir daha geçtim. Link. Bu da link. Bunlar birleşti. Burayı bir kilitleyelim. Sonrasında şuradan şuraya geldik. Buna hangisini vereyim? Çenge ver diyor bak. Verdim. Bunu da buna verdim. Çok güzel. Şu an yenemeyeceğim kimse yok ya. Gönder gelsin. Hadi bakalım. Evet, başlıyor. Rısaka, artık sen gittin kral. Seni deldim bu arada. Hiç kusura bakmayacaksın. Kusura bakmayacaksın. Hadi lan vurun lan. Bir tık öndeyiz hocam. Bir tık öndeyiz gibi görüyorum şu an. Helal. Tamam. Aldık bizde. Bizde rahat. Misler gibi şak deyip adamı bayılttık. Güzel. Da ben işte bir iki tane bir hasar yedim. Orayı anlayamadım tam. Bir büyük kristal sandığı verir. Abi şunu yapalım. Can çalma alsınlar biraz bizimkiler. Ling'i çektik. Yeniledim. Yeniledim. Lan Ling atsaydın ki. Çengi alacağım. Cengi. Cengi. <laughs> Cengi mu? Bu ne? Bunu da atamadık hiçbirine. Neyse dursun. Domin. Son vuruşun var. Seni yendiğim zaman artık galiba oyun bitecek mi? Yok, bitmeyecek. Bir tur daha oynayacağız. Pusulap'la oynayacağız muhtemelen. Evet. Derken alıyoruz değil mi? Şş. Beyler. Alo, çalışın. Çalışın. Şuna da vur. Ona da vur. Şuna da vur. Şuna vurun. Şuna vurun son. Hadi. 3 kişi. Lan nasıl defeat? Nasıl defeat? Abi ben anlamıyorum. Nasıl defeat lan? Neyse şunu çektik. Akai'yi çektik. Çok gereksiz çekiyorum gibi. O yüzden ne yapsak biliyor musunuz? Bak ne yapacağımı ben buldum şimdi. Bak şunu sat. Şunu sat. Şunu sat. Şunu sat. Gel buraya, değiştir. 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 Lan suyu değil ki bu. Bu link. Bana link lazım ya. Neyse. Son maç mı bu? Değil. Gene son maç değil. Bakıyoruz. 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 Alacağız. Bunu da alırız bunu. Bunu alırız. Zor değil. Zor değil. Lan hadi lan. Abi yenilemeyiz. Hayır ha tamam güzel. Bizim Cengi güzel çalıştı onlar. Onlar bir güzel. Abi defeat diyor, ben anlamadım. Adamı kesiyorum defeat diyor ya. Link nerede? Link, link. Bana bir link verin lan. Bak link gelmiyor, görüyor musun? Çok ayar oldum şu an. Şu an çok ayar oldum yani. İnanılmaz ayar oldum ya. Heh, son maçımıza geldik. Zul. Zul mu? Zul kim lan? Neyse dur şimdi halledeceğiz. Ha buna basınca onun gözünden mi görüyorum?
Vay. Vay. İyiymiş. O da iyiymiş de biz seni yendik. Bir kusura bakmayacaksın artık ha. Bir ufak bir seni şöyle önünde bir <laughs> şak. Evet. Ve maçı bu şekilde kazanmış olduk arkadaşlar. Değil mi? Kazandı. Kazanmam lazım.
No one can escape my sight.
Ha. Aynen. Birinciliğimizi aldık. Dizilim sinerjisi, komutan becerisi falan fistan diyerekten 4 tane yıldız aldım ve artık savaşçı 1 oldum. Tamam, olur, o da güzel. Evet, bu şekilde bir video oldu arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Video like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın diyelim. Görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.